Aren T V'den hepinize merhabalar. Eski H D P milletvekili ve iki dönem Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı olan Osman Baydemir bir dönem de Şanlıurfa'dan Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday olmuş ve H D P geleneğinden gelen partilerden en yüksek oy oranına ulaşmıştı o dönemde. Osman Baydemir Urfalılara bir çağrı yaptı değerli dostlar. DEM Parti eş başkan adayları için çağrıda bulunan Osman Baydemir, terazinin rahtı değişimin vakti diyerek Urfalılara seçimde DEM Parti adaylarına destek vermeye çağırdı ve Urfa'da artık değişim zamanı geldi. Osman Baydemir sosyal medya hesabında bir görüntü yayınladı. O görüntüyü beraber izleyeceğiz değerli dostlar. Görüntüleri izlemeden önce sizler de bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi e, yurt dışında bulunan ve sürgünde olan Osman Baydemir'in Urfalılara DEM Parti adayları için yaptığı çağrıyı hep beraber izleyelim.
Aziz insanları, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle ve hiç şüpheniz olmasın ki hasretle selamlıyorum. Değişimin vakti geldi. Hani derler ya, terazinin rahtı ve her şeyin bir vakti vardır. İşte vakit artık değişim vaktidir. Urfa Büyükşehir Belediyesi'nden ilçe belediyelerine kadar, yani Siverek'inden Hilvan'ına, Viranşehir'inden Harran'ına, Akçakale'sine, Halfeti'sinden Bozova'sına, Birecik'ine, Surucu'na kadar, Eyüpiye'sinden Karaköprüsü'ne, Haliliye'sine kadar, Urfa bir bütün olarak, Urfa halkı bir bütün olarak hizmeti, büyük hizmeti hak ediyor. Büyük hizmet için büyük bir değişime ihtiyaç var. Emaneti haramzadelerden alıp yedi eminlere verme vakti gelmiştir. Başta Urfa Büyükşehir Belediyesi'nin eş başkanı adaylarımıza ve tüm ilçe belediye başkanı adaylarımıza, eş başkanlarımıza içtenlikle başarı diliyorum. Kampanyanın bir neferi olarak buradan sizlere destek ve danışma mesajlarımı gönderiyorum. Ve ben inanıyorum ki Urfa halkı değişimden yana tavrını ortaya koyacaktır. Ve inanıyorum ki Urfa halkı tam da derbidir diyecektir. Ve emaneti bir kez daha evlatlarına, emaneti bir kez daha hak eden yedi eminlere, yani DEM Partisi'ne verecektir. En derin saygılarımı sunuyorum.
Evet değerli dostlar, deneyimli Kürt siyasetçi Osman Baydemir yurt dışında e, cezalarından dolayı yurt dışında bulunuyor ve Türkiye'ye gelemiyor şu anda. Osman Baydemir'in Urfa'ya DEM Parti çağrısı bu şekildeydi. E, kuşkusuz Osman Baydemir Kürt siyasetine yeni bir soluk getirdi ve Kürt siyasetine büyük emekleri olan bir isim Osman Baydemir. Osman Baydemir'in çağrısını beraber izledik değerli dostlar. Geldik bir yayınımızın daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aren T V ile kalın.